330'dan 150'lere doğru düştüğü hareket uzunca bir süre 219-160 bandında bir konsolidasyon yaşadı. Geniş bir bantta bu devasa düşüşü konsolide etti. Daha sonra işte Stellantis haberi vesaire ile beraber güçlü bir şekilde tüm düşüşün %50'si 240'lara doğru ulaştık. Şimdi bir kere trendi süreceksek iki şeye dikkat edeceğiz. Trend sürüyorsak. Bir, 225'i ara destek. 2 194'ü ana destek olarak takip edeceğiz. Ne anlama geliyor bu rakamlar? 225'in altına sarkma başladığı zaman hareket şuna döner bak. Bu bir trende dönüşse, burayı kırarsa bu trend yani 194'e e doğru 225 ile 194'ün arasındaki bu yaklaşık %10-12'lik dilimi doldurmak için biraz daha ayılar etkin olabilirler. Dolayısıyla ben 225'in üstünü Tofaş'ta olumlu, 225'in altında 194 188'lere doğru bir düzeltme tetikleniyor disipliniyle bu grafiği okurum. Bu anlamda 225'in üstünü göreceli olumlu okuyalım ama 225'in altında 194-188'lere doğru bir düzeltme riskine karşı bir miktar tetikli olmak ve bir miktar hani dedim ya cep, sol cepte bir yedek akçeli kalmakta fayda olabilir. Özellikle yeni katılımcı olmak isteyenlerin, içeridekilerin değil, yeni katılımcı olmak isteyenlerin 240.5 direncini dikkatli bir şekilde takip etmeleri önemli olacak. Çünkü neden? 240'ın üstünde 261'e doğru %10'luk bir potansiyel. 240'ın üstünde %10, burası 61.8, %10 ise 292 de %15 eder. Yani %20, %30'a yakın yeni bir potansiyel sahası açabilir. 240.5 buçuk büyük kapanışlar başlarsa. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. 240 225 arası kontrollü takip et. Kontrollü boğa 225'in altında 194 188'lere doğru düzeltme geliyor diyerek dikkat et pozisyonunu gözden geçir. 240'ın üstünde 261 292'ye doğru yeni bir oyun sahası başlatıyoruz. Disiplinle takip edilebilir.